Cumhurbaşkanlığı Kabinesi, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında toplandı. Beştepe'de saat on beş ellide başlayan toplantı yaklaşık üç virgül beş saat sürdü. Cumhurbaşkanı Erdoğan, toplantıda alınan kararlara ilişkin açıklama yaptı. İşte emekli maaşlarına yönelik o açıklama, asgari ücretten, memur ve emekli maaşlarına kadar bütçe imkanlarını zorlayan tasarruflarda bulunduk. Kamu işçilerinin yapılan toplu sözleşmelerinde ortaya çıkan tablo memur maaşlarında ilave bir düzeltmeyi zorunlu kıldı. Asgari ücret ve emekli maaşlarıyla ilgili huzursuzluk ortaya çıktı. Kimsenin mağduriyetinin kalıcı olmasına rıza göstermeyiz. Vergi artışlarından elde edeceğimiz geliri başka yerlere aktarmayı kabul edemeyiz. Bütçeyle ilgili çalışmaların semeresini gördükçe, kendini mağdur hisseden tüm kesimlerin gönlünü alacağız, bunu yılbaşı civarı neticelendirmeyi planlıyoruz. T B M M Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşülen en düşük memur maaşını yirmi iki bin on yedi T L'ye çıkaran, emekli aylıklarında yüzde yirmi beş zam öngören kanun teklifi komisyonda kabul edildi. Buna göre, emekli maaşlarına Temmuz ayından itibaren yüzde yirmi beş zamlı şekilde yatırılmaya başladı.